Şifalı Premium Suite Elit Lounge Hastanemize hoş geldiniz.
Efendim abla?
Şifalı Premium Suite Elit Lounge Hastanemize hoş geldiniz.
Bir dakika. Bana bak, gel buraya. Hastanenin adını duydun mu? Şifaoğlu Premium Elite Lounge Lounge bir şeyler diyor, anladın mı?
Neyi anladın?
Kitleyecekler oğlum, yürü gidelim hadi.
Ya oğlum saçmalama, gel buraya. Sağlık bu ya, ne yapacağız ya?
Ya sen o kadar değerli değilsin be oğlum ya. O kadar düşünme. Saçmalama, keşke devlete gitseydik.
Lan oğlum ben orayı bekleyemem kanka ya.
Vay paşam ya, sıra numarası almak zoruna mı gitti?
Lan daha inşaat halinde.
Kabası bitti ama öyle düşün aslında.
Lan kim bakacak bana, ustabaşı mı?
Allah Allah ya. Oğlum bana bak, buraya vereceğim parayla yazın yurt dışına gideriz lan.
Ha oğlum bir telaş yapma lan. Ben 2 gün önce özel sağlık sigortası yaptırdım.
Harbi mi lan?
Tabii oğlum, kardeşin kıydı lan paraya. Rahat olsana oğlum, ne para vereceğiz. Hatta bir şey diyeceğim. Sana da bir antibiyotik yaptırayım mı?
Ya kanka sağ ol, eyvallah, ben iyiyim.
Serum alayım ortaya, beraber çekeriz.
Pavyon mu lan bura? Ne yapacağız burada?
Ya oğlum ne yapalım yani?
Ya manyak mısın oğlum işte, yapalım gidelim hadi tamam.
Hayır oğlum, ben onu demiyorum.
Merhabalar.
Şifalı Premium Suite Elit Lounge Hastanemize hoş geldiniz.
Merhabalar, biz çıkış yapacaktık. Eşim yeni doğum yaptı da borcumuzu öğrenebilir miyiz?
Allah analı babalı büyütsün, hemen bakıyorum.
Ya bu çok tatlı ya. Vallahi şuna bak, nur topu gibi ya. Aynı bana benziyor gerçekten.
21.600 TL.
Masrafıyla geldi piç.
Ya çocuğun yanında ne biçim konuşuyorsun Mükerrem?
Ya anlamaz ki daha, anlamaz. Ya hanımefendi, şimdi fiyatta bir indirim yapsak.
Maalesef beyefendi, fiyat listemiz bu şekilde.
Bakın indirim yaparsanız ikinci çocuğu da burada doğururuz.
Maalesef beyefendi, yapamıyoruz.
Tamam o zaman senet yapın.
Maalesef beyefendi, olmaz.
Tamam o zaman çocuk bende kalsın, anasını siz alın.
Aa, o ne ya öyle?
Yani öyle bir kampanyamız yok beyefendi.
Tamam o zaman almıyoruz. Almıyoruz. Ben bunu iade etmek istiyorum. Bakın daha paketini açmadık. Kundakta sizin yaptığınız gibi duruyor. Lütfen alın lütfen.
Ya Mükerrem çekil saçma.
Arkasını...
Buradan mı alıyoruz lan reçeteyi? Ben basıyorum çok.
Hanımefendi biz çıkış yapacaktık da bu sigortalılar için özel araç var mı?
Maalesef beyefendi yok. Hemen bakıyorum. 1250 liralık bir ödemeniz gözüküyor.
Evet, tanımadı beni. Hanımefendi benim özel sağlık sigortam var. Bedava değil mi her şey?
Yok, sadece yatarak tedavi gören hastalarımız için ücretsiz tedavi veriyoruz.
Bizimki ne?
Sizinki ayakta, yani %80'ini karşılıyor. Ayakta ücret ödemeniz gerekiyor.
Kanka bunlar seni ayakta... Ne olacak ya?
Evet. Hadi o zaman.
O zaman tamam.
Hadi üfle. Üfle. Ama bir dilek tut. Evet, dilek tut.
Evet,
Dilek.
Dilek.
Tamam, tamam.
Dilek.
Sanki.
Ne tutsam ya? Pasta çikolatalı mı acaba? İnşallah kestaneli değildir. Tüh ya, dilek boşa mı gitti acaba? Neyse. Ne dileyim ki? Beni seven insanlar yanımda. Ulan öyle diyorum da seviyorlar mı gerçekten? Aha buldum lan. İnsanların gerçek düşüncelerini öğrenmek isterdim. Keşke herkesin aklını okusam.
Lan hadi be!
Tamam lan, Allah Allah. Tamam, tamam tuttum. Çok sağ olun ya.
Aşkım, doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol aşkım.
Lan yanları iyice şişmiş bunun. Götü göbeği saldı iyice.
Ne dedin?
Bir şey demedim.
Hayır, yanlar falan dedim, bir şey dedin.
Oğlum nice güzel yıllara dedi işte, kız sarıldı sana, daha ne istiyorsun?
Öyle mi? Evet. Tamam, ben öyle duymuşum ya. Çok pardon.
Abime yalakalık yapacak ya, der tabii. Yılan.
Burcu ayıp ama abicim.
Aa, ne dedim ben ya? Aa. E işte doğum günü kutlu olsun ya.
Sağ ol canım, Sağ ol.
vallahi. Of, sırt kaslarına bak be.
Ne oluyor lan? Hoş.
Ne oldu ki?
Ne demek ne oldu ya?
Oğlum tamam ya, şok oldu çocuk. İlk defa sürpriz yapılıyor demek ya.
Ondan mı diyorsun
Kardeşim benim ya.
Öf bu ne ya? Bir duş alaydın ha.
Ne diyorsun lan?
Kardeşimsin diyorum.
Kardeşimsin.
Çek, o heyecandan herhalde.
Evet ya.
Aşkım iyi misin?
İyi, yani iyi gibi, iyiyim.
Tamam sen otur dinlen. Biz de tabakları hazırlayayım. Hadi siz de bana yardım edin.
Tabii canım, elimize mi yapışır?
Hadi.
Kıza bak ya. Gözlerim çekik diye Özbek bakıcı muamelesi görüyorum resmen.
Örnek verebilirdim yani.
Safacığım, şimdi sendeyiz. Atakan senin oğlun. Evet, bu tribi istiyorum. Evet, aynen bu bakış. Sevgilisini seninle tanıştırıyor Ayşegül'ü ve sen de onu istemiyorsun. Çünkü o İstanbullu. Hadi.
Şöyle bir şey çalıştım ben karavanda.
Evet.
Borhan! Bu ele çok çalıştım hocam.
Bu kızla evlenmene izin vermem! Bu kız New Yorklu bile değil.
Safacığım daha yöresel düşünmüştük.
New York ne alaka?
Ne?
Yöresel dizi.
Yöresel, evet.
Ama bana böyle bir bilgi gelmedi hocam.
Niye?
Bana böyle bir şey söylenmedi. Bana dendi ki bu dizi Netflix'te yayınlanacak. Ben de Amerikan dublajı çalıştım.
Uşağım lanet olsun, sıkıntı yok. Ben ona dublaj yaparım.
Safacığım sen yaparsın, inanıyorum. Sen starsın.
Yöresel.
Evet.
Yöresel mi yapıyoruz?
Yöresel.
Yani.
Okey, deniyorum.
Burhan, senin yaptığın ayıptır. Amerika Birleşik Devletleri'nde böyle şeyler yasak. Yanlış yapıyorsun. Bu kızla evlenmeye izin vermem.
Lucas amcamı çok seviyorum.
Sen bu obanın beyisin. Adın da Oba Bey.
Hocam üzerine çok düşünülmüş bir isim.
Evet.
Tebrik ederim.
Evet. Diğer oyuncular da gelsin.
Hazırız hocam.
Tamam. Arkadaşlar dizimiz şöyle. Atakan'cığım sen şimdi Oba Bey'in oğlu sağ beksin. Evet. Senin bir kardeşin var. O da sol bek. Aranızda bir taht savaşı dönüyor. Ve sen de kızı kabul ettirmeye çalışıyorsun. Evet. Sol bek gelsin.
Hocam Trabzonspor'da bile sol bek yok. Adamlar şampiyonluğa gidiyor. Biz de böyle devam edelim, bir şey olmaz.
Tamam.
Hocam ben böyle Oba Bey'i Hakan olsam böyle Hakan Altun şakası yapsak oradan bir daha hocam. Hakan Altun.
Tamam yapalım.
Tamam, sağ ol.
Hadi.
3, 2, 1, Oba.
Destur var mıdır beyim? Hoş gelmişsin sağ bek Hakan Altun. Kimdir bu hatun?
Ayşe Hatun Bey. Kısmetse bizim obamıza kabul olacak inşallah.
Sen neden sürekli gülersin?
Atla geldim beyim. Yüzümün bir tarafı böyle kırıştı. İmdi yüzüm yırtılır.
Gök tengri bana güç ver.
Olmaz! Olamaz!
Kabul edilmez! Bugün okunu çıkaran, yarın bokunu çıkarır.
Üzülme. Üzülme Ayşe Hatun. Sen o oku hedefe atamadın ama beni kalbimden vurdun. Seninle evleneceğim.
Durun. Evlenemezsiniz.
Peki ama neden?
Çünkü bu kız senin kaynatan. Kestik. Bu ne ya?
Hocam evet ya.
Bu ne ya? Şimdi kaynatası çıktı.
Baba hadi sen de artık.
Hazırım, hadi gidelim. Haydi.
İhsan bu halin ne?
Kravat olmamış değil mi?
Her şeyin olmuş, kravatın olmamış değil mi baba? Ya ben sana takım elbise almadım mı düğünde giy diye?
Oğlum ben onu özel günlere saklıyorum.
Bugün ne baba? Bugün bir özel gün değil mi?
La oğlum ben onu giysem herkes benden gelecek düğünde para isteyecek. Düğün sahibi zannedecekler beni ya.
Babacığım böyle de zurnacıya benzemişsin. Bak cebine para falan sıkıştırırlar.
Harbi mi diyorsun lan? Çok iyi fikir Hayriye. Düğün masraflarını yarıya indiririz yemin ediyorum.
Gerçekten rezil bir adamsın. Yürü daha yolda kuaföre uğrayacağız İhsan.
Kuaför muaför yok.
Hala ne diyor? Çıldırtacak bunlar beni ya.
Efendim hayatım. Aşkım ben senin çocuğu... Kurban oldum ben. Kapatayım. Alo. Lan Mert.
Ha.
Sen her şeyi hallettim dedin değil mi?
Hallettim kanka.
Ulan ben sana kızı evden al, kuaföre götür dedim. Sen ne yapmışsın?
Ne yapmışım?
Kızı gelinliğiyle Zincirlikuyu metrobüsüne bırakmışsın.
Oğlum sen nasıl trafik vardı biliyor musun? Araba yürümüyordu ki.
Lan çözüm olarak bunu mu buldun?
Evet. İlk duraktan bindirdim ki otura otura gitsin kız.
Oğlum.
Oğlum ben gelmiyorum.
Ya ne demek gelmiyorum? Ne oldu?
Baba beni kuaföre götürmüyor. Ben bu saçla buradan buraya gitmiyorum.
Baba!
Ya oğlum şimdi anan al buradan kuaföre götür. Kuaförden eve getir. Evden düğüne götür. Durduk yere ikiyüzlük olacağız ya.
Durduk yere ne demek? Ya tamam anneciğim ben seni kendi ellerimle kuaföre götüreceğim tamam mı?
Aa, Ercan gibi keseni bulamazsın ama.
Bulamam tabii İhsan. İhsan bulamam tabii. Adama yap dedim. Gelin başı, adam beni yaptı yüzbaşı.
Hoş geldin Ahmet, hoş geldin Mehmet, hoş geldin Gökhan, hoş geldin Göksun, hoş geldin Efsun, hoş geldin Dursun. Lan bir dursun artık.
İzle şimdi. Hoş geldiniz çocuklar.
Aa, bu benim niye aklıma gelmedi ya? Çocuklar da geç işte. <laughs> Ben de şey yaptım.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk baba. Hoş bulduk baba.
Hoş bulduk baba.
Tamam hoş buldunuz, tamam. Hoş buldunuz ya.
Hadi gidin elinizi yüzünüzü yıkayın. Koşun, babanız bir şey söyleyecek.
Ya biz bu sonuncuyu neden yaptık Allah'ını seversen? Gerçekten ben bu çocuklardan korkuyorum ya. Bunlar var ya birleşip bizi döverler ha.
İşte böyle. Hem korkanın çocuğu olmaz derler.
Sence olmamış mı? Sence olmamış mı? Ayrıca biz demirden korksak trene binmezdik.
İyi tamam, onlar gelince sen gir konuya.
Ben neden giriyormuşum konuya ya? Biz buna beraber karar vermedik mi?
Tamam söyle işte, beraber söyleyelim tamam.
Ya tamam şey yap, sen söyle. Biz babanızla konuştuk, buna karar verdik de.
Tamam bunu yapacağız deriz tamam.
Tamam bunu yapacağız diyelim ya.
Ya 6 tane çocuk neyinize yetmiyor, hala bir de çocuk yapacaklar ya.
Hayır hayır.
Allah Allah ya, biz bu odada 6 kişi kalıyoruz. 6 inatla böyle dolmuşta arkada yer var diyen dolmuş şoförü gibisiniz ya.
Hayır oğlum, yanlış anladınız.
Ya neyi yanlış anladınız? Biz tuvalet sırasında ne yaşıyoruz biliyor musunuz ya? Bu çocuğa her sıra geldiğinde tuvalet kağıdı bitiyor. Sıçamıyor bu. Haline bak. Şuna bir bak.